Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi ve Edirne Tabip Odası tarafından düzenlenen basın açıklamasında sağlıkta dönüşüm programı politikasına tepki gösterilerek sağlık çalışanları ve hekimlerin talepleri bir kez daha dile getirildi. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı ve konsey üyesi Çiğdem Arslan'ın yanı sıra sağlık çalışanları ve hekimlerin katıldığı toplantıda basın açıklaması yapan Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun, hekimlerin bir hastaya ayırması gereken zamanın en az 20 dakika olması gerektiğini ancak bu sürenin 5 dakikaya düşürüldüğünü ifade etti.
Yıllardır sağlıkta dönüşüm programı adı altında yürütülen politikalar hastaneleri ticarethaneye, hastaları müşteriye dönüştürdü. Sağlık Bakanlığı sağlık hizmetlerinde niteliği değil, niceliği önceleyen politikalarında ısrara devam etmektedir. Bu anlayışla yönetilen sağlık sistemi toplumun nitelikli sağlık hizmeti alma hakkını ve hekimlik değerlerini yok saymaktadır. Hekimlik yapabilmek için bir hastaya ayrılması gereken muayene süresi en az 20 dakika olarak kabul edilmesine rağmen ülkemizde birçok hastanede bu süre 5 dakikaya düşürülerek hekimlere günlük yaklaşık 100 hasta randevusu dayatılmaktadır. Bu randevular hekimin isteği ve bilgisi dışında MHRS sistemi üzerinden açılmakta, hekimin hastasına yeterli zaman ayırmasına, halkın nitelikli sağlık hizmeti almasına engel olmaktadır. Hekimlere performans baskısıyla daha çok muayene ve işlem dayatması yapılarak mesleki özelliğimize müdahale edilmekte, halkın sağlığı tehdit edilmekte, sağlıkta şiddete zemin hazırlanmaktadır. Hastalıkların tanısını koyabilmek için ilk ve önemli adım ayrıntılı bir öykü almaktır. Dayatılan 5 dakikada ne kişinin yakınmasını anlayabilmek ne de yeterli muayenesini yapabilmek mümkün değildir. Tıbbi sekreter olmadan çalışmak zorunda bırakılan hekimler tıbbi kayıtların tutulmasında zorluklar yaşayacak. Sonraki süreçte en ufak bir olumsuz gelişmede hekimi zor duruma sokacaktır. Sağlık Bakanlığı ve hastane idarecileri unutmamalıdır ki malpraktis bireysel bir değil, sistemsel bir sorundur. Bu dayatma ile hastaların sağlığına yansıyacak olumsuzlukların sorumluluğu kendilerine aittir. Muayene için yeterli zaman tanımamak, hekim hasta ilişkisini birkaç dakikaya sığdırmak, hekimlik meslek etiği ilkelerimiz açısından kabul edilemez ve mesleki özelliğimize yönelik bilinçli bir saldırıdır. Bu uygulama daha çok istifa, daha çok hekim göçü, daha çok hastalık, daha çok sağlıksızlık, daha çok sağlıkta şiddet getirir. Halk sağlığını ve sağlık çalışanlarının sağlığını tehdit eden bu uygulamalardan hızla vazgeçilmelidir. Topluma çağrımızdır. Dün olduğu gibi bugün de nitelikli sağlık hizmeti taleplerimizde ısrarcıyız ve hekimlik yapmak istiyoruz.